Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Clash Royale videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bu videomuzda klan savaşlarında şey yapacağız arkadaşlar. Savaş puanı kasacağız. Eğer çok kısa olursa video bir maç kupalı gireceğiz veya şey gireceğiz. Süper kart çekilişli maç gireceğiz. Turnuva da olabilir. Ama bu videodaki amacımız, yani asıl amacımız klan savaşı yapmak arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet, maçımız başladı. Büyücü destesi benim bu klan savaşlarında en sevdiğim deste arkadaşlar. Daha doğrusu her zaman en çok sevdiğim deste. Çünkü destede Mega Şövalye ve Pekka var. Ben çok ağır desteler oynuyorum arkadaşlar. Öyle az iksir kullanan desteleri sevmiyorum. Arkadan balon atalım. Bol şans diyelim, bu arada unuttuk. Adamın şeyi geliyor. Biz o Pekka'yı öyle attık ama adam tahmin ettiğim gibi cadı attı ve en kötüsü şey yaptı. Cehennem ejderhası attı. Hiç sevmiyorum bu cehennem ejderhasını. 4 iksir her şeyi alıyor, öldürüyor arkadaşlar. Çok gıcık oluyorum bu cehennem ejderhasına. Onlara bir dondurma atacağım. Oo, 12'lik. 12 seviye altın. Kara Prens. Gitti kuleler gitti. Demek ki neymiş? Çok ağır destede oynamamak lazımmış. Benim balon vurmuş muydu ya? Vuramamış değil mi? Evet. Adam şey yapıyor, kule atmış oraya. Yine ilk baştaki gibi iskeletlerini attı. Şuradan mega şövalye atacağım arkadan. Eğer Pekka atmak istiyorum ama arkadaşlar eğer cehennem ejderhası atarsa diye Mega Şövalye, evet tahmin ettiğim gibi attı. Mega Şövalye'nin yanına cadı atacağım. Çünkü iskeletlere vur. Evet, hiç istediğim gibi olmadı. Cadının iskeletlerine vurmasını istiyordum. Ejderhanın, cehennem ejderhasının. Ama hiç öyle olmadı. Neyse, azıcık vurduk kulesine Mega Şövalye'yle ama azıcık vurduk. O bizimkine daha çok vurdu. Kaybedebiliriz, kazanabiliriz, hiç belli olmaz.
Pekka'nın arkasından Mega Şövalye cadı yok. O yüzden Goblin çetesi atacağım. Şimdi hemen onlar var ya üreseydi boku yemiştik arkadaşlar. Ne atmıştı? Evrimli iskelet atmıştı. Cehennem ejderhası attı. <clears throat> Ya çok gıcık oluyorum şuna ya. Şu ejderha olmasa kim bilir ne kadar vurmuştum şimdi. Al abi büyücü onu. Ateş topu atıyor bir de. Çok güzel, onu aldık. Hemen Pekka, hemen Pekka. Hayır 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 hayır. Sağ kule gitti. Goblin kulesi. Durdurun abi onu, durdur. Gene attı ya, Allah'ım ya Rabbim. Kime vuruyor? Pekka'ya vuruyor. Evet, çok kötü. Kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Çok güzel. Oo, sağdan vurmuşuz. Arkadaşlar sağ kulesini alırsak bu maç biter. Sağ kulesini abanacağız. Sağdan çok güzel vurmuşuz. Büyücü geliyor. Al abi onu. Al abi. Dondurma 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 dondurma. Abi kür aldım. Goblin çetesi. Hayır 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 hayır. Bir tane bile vurma. Çok güzel. O cadıya. O cadıya, o cadıya, mega şövalye. Atma abi, cehennem ejderhası atma. Attı ya, Allah'ım ya. Atma diyorum, attı. Zıpla zıpla. Hadi. İşte bu. Aldık. Şimdi şu hangisini seçsek? Şu desteği seçelim. İnşallah ikinci savaşı da kazanırız. Bu klan savaşları iki maçta oluyor arkadaşlar. Videomuz 5 dakika olmuş. En arkadan dev goblinimizi atıyoruz arkadaşlar. Onun arkasından cehennem ejderhası. Pekka atmayacağım. Pekka atacağım. Çünkü atmam lazım. Arkadan atalım. Silahları alsın. Evet, tahmin ettiğim gibi. Keşke kraliyet hayalet'i atsaydım önceden. Pekka'nın önüne Pekka'ya vurmasın diye Ründevi atacağım. O Pekka diğer Pekka'yı durduracak. Madenci atalım. Eğer durdurmazsa kulesine çok güzel hasar vereceğiz. Evet, Ründevi sayesinde. Çok güzel.
Hemen oradan dev goblin atalım. Devam edelim. Bu maç hızlı bitecek gibi gözüküyor. Oo, Pekka çok iyi. Pekka çok iyi. Pekka adamsın sen. Dev goblin oraya odaklandı ve adam maçı saldı galiba arkadaşlar. Evet, salmış. Neyse gene de aldık. Kazandık mı kazandık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Saldı mı salmadı mı acaba? Saldı ya. Salmıştır evet. Çok garip ama ilk sayıyla aldım. Bu maç çok kısaydı ama kazandık. Kazandık mı? Kazandık arkadaşlar. 500 tane klan savaşı puanı geldi. Çok güzel. Şu altın sandığı hemen açalım bu arada. Oo, bir şey açıldı. Hemen şunu da açalım. Evet, çerçeve çıktı. Güzel güzel. Oo, Joker kart. Güzel. Bu neymiş? Oo, 4 yıldızlı. Ne çıkacak? Joker kart. İyi. Kaç dakika olmuş arkadaşlar videomuz? 7. 7 dakika olmaz. Çok kısa. İşte o yüzden ne yapacağız? Bir tane daha klan savaşı yapalım ve videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Evet, telefonu şarja takayım arkadaşlar. Video kapanmasın. Hemen dev iskeletimizi atıyoruz. Çünkü o şok birliği kuleye vurmasın. Bende de var arkadaşlar. Ben de atacağım. Yalnız onun şok birliği daha önce vurdu ya. Şaka gibi bir şey. En iyi kart, efsanevi kartlardan birisi olan Tomruk atıyorum. Kule gitti, sağ kule gitti. Adam 12 seviye. Hem şok birliği attım, vuramadı yani. Bir de boşuna iksir gitti. Arkadan elit barbarlar atalım. Oo, wow, roket attı ya. Bir tanesi gitmedi. Çok güzel. Dark Goblin atalım. Roket attı arkadaşlar, alacaktı. 8 seviyeymiş. Benim desteler niye bu kadar düşük seviyesi ya? Kullanmadığım kartlardan ayarladığım için arkadaşlar klan destelerini seviyeleri böyle düşük oluyor. Ama yani yükseltilenleri basıyorum. Anka kuşu atalım.
Ulan prenses 3 canın var. Bir vurun şunu. Vurma abi, vurma ya. Keşke de olsaydı. Adamı rakibi izliyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar izliyor rakibi. Ya vursun diye attım. Gitti kuleye vurdu ya. Terbiyesiz herif. Çok yüksek ihtimalle yeniliyoruz. Yenileceğiz. Onlar prensi alacak. Alamadı. Ama o prens ölür. Al abi, bari onu al ya. Oo, çok şey attı arkadaşlar. Neydi bunun ismi? Her neyse bundan attı. Bunun ismi her neyse. Evet, bir kulesini aldık. Hemen oraya elit barbar, arkasına yavru ejderha. Gönder gelsin abi. Gönder gelsin. Yalnız sol kulemizi alırsa uzatmaya kalabiliriz. Bu yüzden sol kulemizi almasına izin vermeyeceğiz. Dart Goblin atacağım. Hayır abi. Hayır. Gidiyordu kule. Son kule giderse hiç güzel olmaz. Abi hayır ya. Kaybettik. Kaybettik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Videomuzda zaten 10 dakika olmuş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yakında canlı yayın çekeceğim. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki Clash Royale Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Bay bay.